Şu anda kazanan arkadaşımıza veriyorum. Şu anda Huge Herrock'u veriyorum. İsmail'e veriyorum. Veriyorum ve verdim gitti. Selamlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Huge saklambaçtı. Huge çekilişi yapacağız gördüğünüz gibi. Yandaki arkadaşların dediğini yapın. Abone olun, like atın diye şu axolotl. Abone olun, like atın, abone ol. Herkesin yaptığı dediği gibi yaparsanız mutlu olurum. Ve Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Böyle bir sürü çekilişlerimiz oluyor. Şu Huge Herrock'ı birisine beleş olarak vereceğim. Yani saklambaçta kazanana vereceğim. Şu anlık abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sizleri seviyorum. Şimdi başlayacağız. Başlattım. Bekleyin. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, arka planda siz görmediniz. Şimdi biz başlatıyoruz. Herkes shop'tan cave'e kadar saklansın. Herkes saklansın arkadaşlar. Herkes. Şu anlık saklansın. Herkes saklanabildiği yere bakmıyorum. Şuradan saymaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Tabii ki de saymayacağım. Birazcık bekliyorum şu anlık. O sırada ben de size petlerimi göstereyim arkadaşlar. Şu anlık bu petlerim var. Şunu vereceğim arkadaşlara. Huge Hellrock Strange 3 gücünde. Bir de eğer çok fazla izlenirse bu video ve devamı gelmesini isterseniz devamını da çekerim. Abone olup like atın yeter. Discord'umuzda da çekilişler oluyor. Teamwork'lı Huge aldım. Şu anlık galiba herkes hazırdır. Bir bakalım. Bir bakalım, şu anlık herkes hazır galiba. Shop'tan cave'e kadar unutmayın. Benim şu sorun var. Benim hoverboard'um yok. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum tabii ki de. Şunun sesini kapatalım. Bir de hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda başlatıyorum. Şu anda başlattım arkadaşlar. Evet. Şu anda arkadaşları aramaya başlıyoruz. Bir bakalım neredeler. Şuralarda olmadığını tahmin ediyorum. Buralarda yokturlar yani. Başlangıçta olmaz kimse şu anda.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, az önce şey oldu. İnternetimiz gitti. O yüzden şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bir bakalım, buralara bakmıştık. Shop'a bakalım bir diyecektim. Şu bankın oraya. Bir de şurada bir çakal olabilir. Bankanın altında bir şeyler olabilir. Oraya bakıyorum da orayı düşünmüyorum ya. Oraya kadar da girmezsiniz hani. Girileceğini de sanmıyorum. Başka bir bakalım. Birisini görmüştüm hatta orada. Bir bakalım, şurada yok. Burada yok. Burada yok. Beach. Burada birisi yoktu. Şuraya bakalım. Acaba burada var mı bir çakal?
Burada bir çahal var. Evet, gördüm. Egemencim. Ne haber koçum? Egemencim hiç kusura bakma vallahi. Şu anlık kaybettin. Kusura bakma Egemen. Egemen ve Ferhat elendi şu anda. Egemen ve Ferhat. Şu anlık Egemen'i adadan uğurluyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Egemen adadan gitti. Bir bakalım. Şurada insan yok. Burada insan yok. Burada da insan yok ya. Şuralara bakıyorum. Buralarda insan az önce vardı ya. İnternet gitmese vardı. Aha. Bir hafta buradayımı da bulduk arkadaşlar maalesef. Onu da adadan gönderiyoruz. Aga be. Ama burası çok kolay ya bence. Biraz çok kolay. Üzgünüm dostum. Bir hafta buradayım da gitti bak. Şu anlık bir hafta buradayım gitti. Egemen 52Q gitti. Sonra bir de Simge Çayırlı zaten yok. İsmail var. Aksolotl var. Berke var. Bir de Glitchman. Tamam, onlarımız var. Şu anlık onları nasıl yakalayacağız acaba? Onları bilmiyorum. Bir hafta buradayım da fena değilmiş ama yeri. Başka başka. Bunlar shop'tan cave'e kadar dedim ama. Bak şu simge çayırlı falan. Aha, Egemen buradaymış zaten. Başka bakalım, şu anlık kimse yok. Nedense. Aa, bir yer var. Bir yer var, acaba orada mılar? Şuralara bakıyorum. Bunun içinde olabilir mi ki? Gerçekten güzel yerlere saklanmışlar ama. Şuna bakalım içine. Yok. Aa evet, orası var. Evet orası var. Orada var mı diye bir bakalım. Buraya giren gerçekten 300 IQ falan olması lazım. Bayağı iyi. Desert'ta da yok. Bu arkadaşlar nerede? Bak bir hafta buradayım. Onu eledik. Glitchman var. O elenmedi. Berke oyuncu var. Berke oyuncu. Başka İsmail'le Axolotl var. Axolotl böyle yukarılara çıkar gibi şey yapıyorum. Çünkü küçük avatarı var. Onun küçücük bir avatarı vardı. Bir arayalım bakalım. Sizce neredeler? Bir bulalım. Şurada olabilir bak. Tam şurada olabilir Axolotl.
Veya şuradan map'in dışı yoktu bu arada. Onu da söylemiş olayım. Map'in dışına çıkan zaten bir yer var. Oraya çıkmak için hoverboard lazım ama daha doğrusu. Mahmut değil. Egemen burada. Egemen burada arkadaşlar, bakalım. Şu anlık şu yerlere de bakıyorum ama kimseyi bulamadım. Hoverboard'um olsa işime yarardı şu an. Daha hızlı olurdu. Abi bir şey diyeceğim. Kankam sadece birinciye huge vereceğim. Diğerlerine hediye yok yani, söyleyeyim Egemen'cim. <clears throat> Bakalım burada Simge Çayırlı, o zaten oynamıyordu. Şu anlık Dominus bölgesinde olabilirler mi onu merak ettim bak. Dominus bölgesi. Dominus Egg var hatta burada. Yok, burada olamazlar zaten. Burada saklansan direkt elenirdin. Başka bunlar nereye saklandı onları bilmiyorum gerçekten. Şu shop'un üzerinde olabilir gibi geliyor. Saklambaç oynuyoruz evet Ardacığım. Şu anlık gelemiyorsunuz maalesef. Ben duyuruyu yapmıştım. O sıra gelenlere veriyorum şu an. Buraya aha Axolotl arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fuse Golden yerinin orada. Axolotl'cum çıkar mısın? Elendin dostum. Evet arkadaşlar bekle. Axolotl gel buraya. Gel buraya. Gel be. Arkadaşlar Axolotl'ı da adadan uğurluyoruz. Görüşmek üzere Axolotl'cığım. Şimdi Axolotl da gitti. İsmail kaldı ve Glitchman Berke Oyuncu YT. İsmail, Glitchman ve Berke Oyuncu YT. Bu 3 kişi arasında. Bu 3 kişi arasında. Acaba kimde? Acaba kim kazanacak? Gerçekten bilmiyorum. Çünkü zor. Şuralara bakalım bir. Acaba orada olabilirler mi bak? O sıkıntı. Şuradan bakmayı denedim. Olmadı. Şuradan... Aa, dur. Bekle. Şu gift'e bastım. Gift. Yok. Şuraya bakmak istemiştim de yok. Burada olamazlar. Burada yok ya arkadaşlar. Daha fazla bulamayacağım gibi. Bir cave'e bakayım. Burada da yok kimse bak. Garip. Şuraya bir tekrar chest'e bakalım. Şunların içine giren olabilir.
Çakallar artık nereye saklandılarsa. Bakıyorum şu anlık yok kimse. Şimdi Glitchman nereye girmiş olabilir? Eren. Bakıyorum o da yok. Kimse yok. Şu yukarılara çıkmış olabilirler gibi. Bir bakıyorum ama yukarıda da yoklar ya. Bunlar neredeler harbi? Town'a bakalım. Town'da da yoklar bakın yukarıda. Bir yer var yukarıya çıkabilecekleri. Oradan belki. Hani bir bakalım. Book mu yaptılar artık bilmiyorum gerçekten. Nasıl yerlere saklandıysanız. Forest, Beach, Mine, Glacier'de olabilirler mi? Burada da yoklar ki abi ya. Nerede bunlar? Şu evin sağ tarafına bakalım bir. Evin sağ tarafında da yoklar ya. Nerede bunlar acaba? Axolotl da arıyor. Egemen de arıyor bu arada. Bakalım bir. Şuraya giren yok zaten. Orayı anladık. Şurada bir piksel gördüm. Yok. Yok yok yok. Bir cave'e bakacağım son defa. Şimdi Glitchman kaldı. Berke oyuncu var. Bir de İsmail. Bunların nereye gittiğini bilmiyorum gerçekten. Bu arada arkadaşlar bu saklambaç shop'tan cave'e kadar, yani başka yerdelerse onlara vermeyeceğim. Başka yerlerini de bana göstermeleri lazım. En sonunda onu da söyleyeyim. Yerlerini göstermeyenler zaten baştan eleniyor. Bir bakalım. Şurada yok. Şurada yok. Şurada da yok. Şu yukarıda insanlara bakıyorum ama onlar yok ya. Bana saklandığınız yeri göstermeniz lazım bu arada tam olarak. Gösteremeyenlere veremem ödülünü. Evet arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Şimdiden söylüyorum, şu anlık 3 kişi kaldığı için daralıyor alanımız. Yani shop'tan sadece şeye kadar bakalım bir. Shop'tan town var, forest var, beach var, mine var. Shop'tan beach'e kadar arkadaşlar. Shop'tan beach'e kadar azaldı şu anlık yerimiz. Bakın bekliyorum herkesi şu anlık saklansınlar. Ben buradayım zaten. Şu petimi de kapatayım hemen.
Bunlar var bakın benim envanterde. Herkes beach'ten shop'a kadar yeriniz var. Aha! Bakın arkadaşlar. Burada da Glitchman'i bulduk. Tam görmemiştim. Gel Glitchman, seni de uğurlayalım adamızdan. Gel. Evet arkadaşlar, Glitchman de adadan gitti. Artık iki kişi kaldı. Beach'ten Mine'e kadar yok. Beach'ten Shop'a kadar. Glitchman'i de eledik arkadaşlar. Şu an Berke oyuncuyla İsmail var. Berke oyuncuyla İsmail var. Bakalım kim kazanacak. Bakalım kim kazanacak. Bayağı bir yanımdan geçtin abi demiş Glitchman. Beach'ten Shop'a kadar herkes saklanmıştır umarım. Bir bakıyorum. Beach'ten Shop'a kadar zaten. Bakın iki kişi var. İsmail bir de şey var. Berke oyuncu YT var. Bilmiyorum artık hangisi kazanacak. Bak şu chest'e bir atalım. Yok, bu chest'te de yok. Bu chest'te de yok. Bakalım <clears throat> nereye gittiler? Onları merak ediyorum şu an. En sona kalan iki kişi acaba kim? Kimler kazanacak çok merak ediyorum. <clears throat> Bakalım arkadaşlar. Shop'tan şeye kadardı bildiğiniz gibi. Shop'tan beach'e kadar. Bakıyorum şu anda. O çık gir yapanı banlayacağım bir daha çık gir yaparsa Discord'dan, sesten. Şu anlık bakıyorum. Kimse yok. Bulamadım daha. Son iki kişiydi doğru. Shop'tan beach'e kadar. Da abi bulunmuyor bunlar ya. En son iki kişi gerçekten zor. Bak şurada olabilir mi? Şuralarda bir gölge sezdim ama. Yok ya, gözükmüyor bunlar. Şuralarda filan da yoklar. Yumurta filan. Onun üstünde de değiller bak. <clears throat> Abi hile açtı galiba diyor. Ama onu bilmiyorum bak. Orada da kimse yok. Beach'ten shop'a kadar arkadaşlar bakın. Eğer başka yerdeyseniz söylemem. Beach'ten shop'a kadar en fazla buraya kadardı. Söyleyeyim yani. Hala yok ya. Bunlar nereye kaçtı acaba?
Evet arkadaşlar, bu video çok fazla süreceği için ben de o kadar zamanım yok. Herkes bir shop'a gelsin ve bana yerini göstersin. O son iki kalan kişi. Berke oyuncu ve İsmail arasında. Kimler sona kaldı bir gelsin. Bak İsmail bir yerini göster. İsmail ilk yerini göstersin bir merak ettim. Bakalım İsmail'in yeri neresiymiş. Ama ben buraya baktım bak ya. Ha burada. Burada doğru. Harbi güzel yermiş. Görememiştim bak. Azıcık daha ilerlesem gidiyormuşum. Bir bakalım bir de Berke oyuncu nerede? Berke oyuncu sen de yerini göster. Berke oyuncu. Sen neredeydin? Merak ettim. Ama bak ben buraya baktım ya. Buraya bakmıştım. Ha yer değiştirmişti. Doğru. Buraya bakmıştım, yer değiştirmiş. Tamam, ikiniz de görmüştüm. Görmemiştim daha doğrusu, o yüzden. Şimdi herkes gelsin. Yani neredeydi o? İsmail ile Berke gelsin buraya yanıma. Şu petleri de kapatalım artık. İsmail de gelsin. Berke neredeydi acaba? Berkecim gel. Şimdi arkadaşlar ikinizden birisine bu video çok süreceği için çekiliş yapacağım. Hatta çark çevireceğim. Kime çıkarsa bakın ikiniz de onayladınız zaten Discord'da seste. Kime çıkarsa ağlamak yok bakın, tamam mı? Bol şans dilerim demiş bak İsmail'e. Bakın şimdi çevireceğim. Evet arkadaşlar şu anda OBS'ten açtım. Bir de Discord'dan yayınımızı açalım. Herkes görsün diye. Eşit olsun yani. Ekranım çökecek biraz yakında. Ha, döner çarkı açıyorum. Ekranını açtım Discord'dan şu an. Birazcık kasabilir. Açtım Discord'dan. Bakalım kim kazanacak bak çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar çeviriyorum. At değil. Şu ortaya bastığımda çevirecek. Abone olup like atın. Bu arada kim kazanırsa yorumlara yazın. Acaba kim kazandı? Burada durdurun. Şimdi çevireceğim. Bak şu tam ortaya gelsin. Çevireyim. Eşitsizlik olmasın. Bak tam ortaya gelsin. İsmail'de falan başlamasın da. Bak şu tam ortası. Alamayan da ağlamayacak bak. Sonra tekrardan yapacağız bu seriyi çünkü. Bak şu tam ortasına denk getireceğim. Tam ortası. Kim çıktı acaba?
Aa, İsmail kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir şey yapmadım. Berke de harbi güzel yere saklanmış. Şimdi İsmail'e ödülünü vereceğiz. Bekleyin, video sonu da yapacağım. Video sonu da giriş yapacağız. Bekleyin. Şu anlık İsmail'e verirken başlık yaparım bu videoyu. Evet arkadaşlar, şu anda kazanan arkadaşımıza veriyorum. Şu anda Huge Herrock'u veriyorum. İsmail'e veriyorum. Veriyorum ve verdim gitti. İsmail'cim hayırlı olsun Huge Herrock'un. Şimdi video sonunda şöyle bir giriş yapalım. Kapatalım böyle. Gelin istiyorsanız kimler katıldıysa. Gelsinler. İsmail'cim sana geldi değil mi? Tamam gel bir. Şuraya arkama dur. Yanımızda dur yani. Video kapağı sonunda yapalım bari. Şimdi son giriş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.